Hayattaki en kıymetli değerimiz, belki de hayatımızı onlara adadığımız biricik evlatlarımız, nesillerimiz bazen bilmeyerek bizler tarafından zehirlenebiliyor. Onlara şefkatle muamele ettiğimizi zannederken fıtri şefkatin tam zıttına netice itibariyle onların hem dünyevi hem uhrevi hayatlarını karartır bir vaziyette bulunabiliyoruz. Kur'ani bir terbiyeden geçirmek gayreti içine girmezsek, böyle bir dertle dertlenmez, şefkatimizi bu noktada devam ettirmezsek, o halde iki fatura var ödememiz gereken. Bizi bekleyen ağır iki tane fatura var. Çocuğumuza İslami terbiyeyi vermediğimizin, çocuğumuza Kur'an terbiyesi vermediğimizin bize dönecek iki faturası var. Evet, hayattaki en kıymetli değerimiz, en ehemmiyetli, belki de hayatımızı onlara adadığımız biricik evlatlarımız, nesillerimiz bazen bilmeyerek bizler tarafından zehirlenebiliyor. Bizler tarafından yanlış yönlendirilebiliyor. Bizler tarafından uçurumlara sürüklenebiliyor. Farkında değiliz. Onlara şefkatle muamele ettiğimizi zannederken fıtri şefkatin tam zıttına netice itibariyle onların hem dünyevi hem uhrevi hayatlarını karartır bir vaziyette bulunabiliyoruz. Bu gafletten uyanıp bu farkındalığı hissedip ona göre tedbir almak, nesillerimizi dünyevi, uhrevi, maddi, manevi istikamete, güzelliklere sevk etmek için bir hakikatin bilinmesi gerekiyor. Yani acaba biz de kendi evlatlarımızı ahirette şefaatçi olması lazım gelirken kendimizden davacı ediyor vaziyetinde bulunanlardan olmayalım. Acaba biz de kendi kendimizi, nesillerimizi zehirleyerek, nesillerimizi mahvederek ileride Kur'an terbiyesi almamış, İslamiyet terbiyesi almamış bir nesiller olarak anne babaya dönüş yapan, yani Kur'ani bir terbiyeden mahrum bir nesil olarak bize dönüş yapan bir nesiller olarak bu tohumları toprağa serpmiş olmayalım. Çünkü ne ekersen onu biçersin. Bunun en net, en güzel tarifi evlatlar üzerinde. Eğer evlatlarımıza İslami bir terbiye, Kur'ani bir terbiye verebildiysek, netice itibariyle onlar büyüdükleri zaman, onlar veli, biz evlat olduğumuz, yani ihtiyarlayıp onların ellerine düştüğümüz zaman da onlar ya İslami terbiyeyi almış bir evlat olarak bize muamele edecekler, baş tacı yapacaklar ya da bizim ektiğimizi biçeceğiz, rüzgar ekip Fırtına biçeceğiz ve evlatlarımız İslami terbiyeden mahrum evlatlar olarak bize hatamızın bedelini ağır bir şekilde ödetip ya bizi terk edip veya vefasızlık edecekler. Bu evlada verilmesi gereken İslami terbiyenin verilmediği takdirde peşin dünyadaki cezası, bir de bunun ahiretteki cezası var ki o da şefaatçi olması lazım gelirken kendimizden onları davacı etmek. Malum her doğan çocuk İslam fıtratı üzerine doğar. Fıtrat İslam'dır. Kur'an'a uygun, İslamiyet'e uygun doğar ama aile onun dinini, ahlakını, bütün sıfatlarını belirleyici en birinci unsurdur. En başta evdeki annesi. O yüzden çocuk eğitiminden önce düşünülmesi gereken ebeveyn eğitimi, onun da en başında anne eğitimi geliyor. Kendimizi eğitmekten geçiyor çocukları eğitmek. Biz adeta çocuklarımızı nasıl eğitiriz diye onlar üzerine yoğunlaşırken kendimizi ihmal edip, kendi kendimize hiç bakmayıp sonra netice itibariyle ortada aykırı bir nesil, ortada isyankar bir nesil, ortada söyledikleriyle yaşadıkları birbirine uymayan bir anne babadan ders almış, davranış bozukluğu olan bir nesil ortaya çıkmış. Şu nokta çok önemli. Yani biz kendi irademizle, kendi takdirimizle Cenab-ı Hakk'ın bize emrettiği terbiyeyi evlatlarımıza verdikten sonra hiç olmazsa mesuliyetten kurtulup Cenab-ı Hakk'ın takdirine bu işi bırakmak icap ediyor ki biz oradaki o mesuliyetten sıyrılalım ve Cenab-ı Hak huzurunda mesul olmayalım. Şimdi bununla alakalı birinci nükte, Risale-i Nur'un en mühim bir esası şefkat olmasından. Nisa taifesi, kadınlar taifesi, şefkat kahramanları bulunmaları cihetiyle daha ziyade Risale-i Nur'la fıtraten alakadardır. Lillahilhamd, bu fıtri alakadarlık çok yerlerde hissediliyor. Bu şefkatteki fedakarlık hakiki bir ihlası ve mukabelesiz bir fedakarlık manasını ifade ettiğinden şimdi bu zamanda pek çok ehemmiyeti var. Cenab-ı Hak annelere evlatlarına karşı şiddetli bir şefkat duygusu vermiş. Bu şefkat duygusunun verilmesinin en büyük sebebi birincisi evladının hayatını muhafaza etmek olarak düşünülebilir. Ama asıl mesele evladın terbiyesinde birinci faktör, en birinci okul, en çok belirleyici anne olduğu için evladına kıyamasın. Evladının istikbalini hakiki istikbal olan ebedi hayatını, ahiretini de düşünsün, ona göre ebedi hayatını mahvetmeyecek, ebedi hayatını berbat etmeyecek bir surette Evladına terbiye versin, evladını yetiştirsin, ona göre tedbirler alsın, ona göre düşünsün diye Cenab-ı Hak adeta anneye bu şiddetli şefkat duygusunu evlatlarını ebedi felaketten kurtarmak için vermiş. Onun yanında dünyadaki ihtiyaçlarını karşılaması, onların hayatını devam ettirmesi noktasında annesinin şefkatine ihtiyaç hissetmesi başka mesele. Ama asıl mevzu buymuş. Evet, bir valide veledini tehlikeden kurtarmak için hiçbir ücret istemeden ruhunu feda etmesi ve hakiki bir ihlas ile vazife-i fıtriyesi itibariyle kendini evladına kurban etmesi gösteriyor ki hanımlarda gayet yüksek bir kahramanlık var. Annelere Cenab-ı Hak çok şiddetli bir kahramanlık ve fedakarlık vermiş. Bütün nevilerde böyle. Yavrusunu köpeğin ağzından kurtarmak için bir tavuk tek sermayesi olan canını kaptırıveriyor ve dönüp bakmıyor. Zerre kadar gözünü o tehlikeden kırpmıyor. Yani evladı uğruna canını feda edecek kadar bir şefkat duygusuyla donatılmış. Bu bütün hayvanatta, bütün insanlarda böyledir. Ama bu duyguyu, bu hissiyatı Cenab-ı Hak neden vermiş? Neden bu kadar şiddetli? Çünkü evladın, yani bütün insanların kurtuluşunun en büyük etkeni en başta annesi. Bütün insanlar bir annenin terbiyesinden geçer. Dolayısıyla toplumun tamamı aslında annelerin eseridir. Bütün anneler de başka bir annenin terbiyesinden geçmiştir. Böyle olunca annelik adeta toplumun mimarlığı olarak düşünülmesi gerekir. Sadece çocuğun biyolojik ihtiyacını karşılasın, ihtiyaçlarını görsün, korusun, kollasın, sadece onun hayatını devam ettirmek için üzerine titresin diye verilmiş bir şefkat olma ihtimali yok. Ha öyleyse annelik tarihte ecdadımızda olduğu gibi rolü çok yüksek, çok ulvi, asla ihmale gelmeyecek ağır yükümlülükler barındıran bir roldür. Toplumda annenin etkisinin, tesirinin olmadığı hiçbir kulvar yok. O yüzden İslamiyet'te en çok ehemmiyet verilen, en çok üzerine titrenen ve en çok baş tacı edilen annelerdir. Cennet anaların ayakları altındadır. Ne demek biliyor musunuz? Yani imanlı bir annenin terbiyesiyle siz cennete girersiniz. Yani annenizin imanla, İslamiyet'le, Kur'an'la mezcolmuş fıtri şefkatiyle beraber size sunduğu o terbiyeden geçin. Onlara itaat edin, onları baş tacı edin. Onlar sizi cennete layık bir vaziyette terbiye edecekler diye anneye hem itaati hem de onları baş tacı edip onların kıymetini bilmeyi emreder İslamiyet.
Koca dev gibi İslam devletleri, Osmanlılar, Selçuklular hep annelerin eseridir. Osmanlı'nın başında Haymana ve İslam tarihinde en büyük icraatlar annelere aittir. Öyleyse eğer gerçekten o fıtri kahramanlığını, canını uğrunda verecek kadar şiddetli olan şefkatini gayesinde, maksadında, hedefinde kullandığı takdirde anneler insanlık tarihini değiştirecek muazzam tesire sahip, adeta tarihin akışına yön verecek müthiş bir rolün başrol oyuncuları olarak karşımıza çıkıyor. Öyleyse annenin terbiyesinden geçen evlat, eğer anne şefkatini suistimal etmezse, eğer anne Cenab-ı Hakk'ın şefkati verdiği istikamette evladının hem dünyasını hem ahiretini beraber düşünürse, eğer anne gerçekten evladın istikbali, hakiki istikbali olan ebedi sonsuz ahiretinin derdine düşerse, o evlat hem dünyalık hem ahiretlik o anneyi de ne yapacak? Baş tacı edecek. Dünyada ona itaatkar bir evlat olarak saadetli bir hayat yaşatacağı gibi ahirette de davacı olmak yerine inşallah şefaatçi olup onu ebedi felaketlerden kurtaracak. Evet, bir valide veledini tehlikelerden kurtarmak için hiçbir ücret istemeden ruhunu feda etmesi, hakiki bir ihlas ile vazife-i fıtriyesi itibariyle kendini evladına kurban etmesi gösteriyor ki hanımlarda gayet yüksek bir kahramanlık var. Bu kahramanlığın inkişafı ile hem hayatı dünyeviyesini hem hayatı ebediyesini kurtarabilir. Fakat bazı fena cereyanlarla o kuvvetli ve kıymetdar seciye inkişaf etmez veyahut suistimal edilir. Yüzer numunelerinden bir küçük numunesi şudur. O şefkatli valide çocuğunun hayatı dünyeviyede tehlikeye girmemesi, istifade ve fayda görmesi için her fedakarlığı nazara alır, onu öyle terbiye eder. Oğlum paşa olsun diye bütün malını verir, hafız mektebinden alır, Avrupa'ya gönderir. Fakat o çocuğun hayatı ebediyesi tehlikeye girdiğini düşünmüyor. Ve dünya hapsinden kurtarmaya çalışıyor, cehennem hapsine düşmesini nazara almıyor. Fıtri şefkatin tam zıttı olarak o masum çocuğunu ahirette şefaatçi olmak lazım gelirken davacı ediyor. Allah Allah. O çocuk niçin benim imanımı takviye etmeden bu helaketime sebebiyet verdin diye şekva edecek. Dünyada da terbiye-i İslamiye'yi tam almadığı için validesinin harika şefkatinin hakkına layıkıyla mukabele edemez, belki de çok kusur eder. Öyleyse eğer biz evlatlarımızı Cenab-ı Hakk'ın emrettiği Kur'an'i bir terbiyeden geçirmek gayreti içine girmezsek, böyle bir dertle dertlenmez, şefkatimizi bu noktada devam ettirmezsek, o halde iki fatura var ödememiz gereken. Bizi bekleyen ağır iki tane fatura var. Çocuğumuza İslami terbiyeyi vermediğimizin, çocuğumuza Kur'an terbiyesi vermediğimizin bize dönecek iki faturası var. Birincisi İslami terbiyeyi almamış, hoyrat, anne baba hakkı bilmez, Allah'a hürmeti, peygambere sevgisi olmayan bir nesil ihtiyarlığında anne babasına neler yapar, neler duyuyoruz biliyorsunuz. Ne ektik onu biçiyoruz. İkincisi de ahirette Cenab-ı Hak onları bize şefaatçi edecekti. Biz kendi ellerimizle onları kendimize davacı ettik. Niçin ahiretimi düşünmedin? Niye benim ebedi hayatımı kurtaracak bir surette beni terbiye etmedin? Ben kendimi bilmezken sen beni biliyordun. Neden benim ebedi hayatımla dertlenmedin diye bizden davacı olacaklar. Ha demek bütün bunların hesabını yapmak. Bir. İkincisi de acaba biz evlatlarımızı İslami terbiyeden nasıl geçireceğiz? Nasıl bir İslami terbiye vereceğiz? Ne yapmamız lazım? En başta anne babanın evlat üzerindeki tesiri daha çocuklar dünyaya gelmeden başladığı ifade ediliyor. Hatta hadislerde var. Annenin nazarı evlada sirayet eder. Anne daha o çocuğu taşırken her şeyine dikkat etmesi icap ediyor ki yediğinden, içtiğinden, baktığından o çocuğun ahlakına tesir edecek. Öyleyse biz bir nesil imar ediyoruz. Yuvayı kurarken de bir araya geldik, evlendik, gönül eğlendireceğiz değil. İslam'a hadim bir nesil yetiştirmek için ilk adımı attık diye o şuurla kurulan bir yuvanın neticesinden Fatihler, Yavuzlar, Kanuniler doğacak. İnşallah yeniden dünyayı İslamiyet namına imar edecek. Çünkü bu nesil onların nesli. Damarlarımızda dolaşan kan onların kanı. Öyleyse onlar gibi nesiller ortaya koyamıyorsak problem bizde. Biz gerçekten o sistemi, o düzeni bozmuşuz, o terbiyeyi verememişiz demektir. Öyleyse en başta yine Emirdağ Lahikası'nda geçen bir ifade var. Diyor ki küçüklüğünde İslam terbiyesini, Kur'an terbiyesini almayan bir çocuk ileride gayrimüslim birisinin Müslüman olması kadar zorlaşıyor diyor. Nasıl yapacağız o zaman? Yani ağaç yaşken eğilir, demir tavında şekillendirilir. Nasıl yapacağız? Hemen arkasından bize çocuk terbiyesindeki en etkili, en geçerli yöntemi söylüyor. Bilhassa anne ve babasını dindar görmezse, İleride gayrimüslim birisinin Müslüman olması kadar zorlaşıyor. Bu ne demek? Yani çocuğun ilk öğretmeni annesi, babası. Devamlı gözündeki bütün flaşlar, kareler onu çekiyor. Devamlı çekim var. Devamlı kayıt var. Ve onların her davranışı, her hissiyatı, her duygusu çocuğun hayatının temelleri olarak yerleşiyor. Bir binanın temelini nasıl attıysanız katları o şekilde çıkabilirsiniz. Sonradan proje değiştiremezsiniz. Zordur. Onun gibi temeller neyin üzerine atılmış? Yani o çocuk ilk günden itibaren anne babasını her şeye rağmen ezan-ı Muhammedi okunduğunda ok gibi seccadeye koşup da her şeyi terk edip huzuru ilahiye koştuğunu, huzuru ilahiye değil mi fırladığını gördüğü anda onun dünyasında demek ki her şeyden önemli, her şeyden kıymetli, bütün büyüklerden daha büyük bir zat huzuruna çağırdı ve annem babam da onun huzuruna gittiler. Onu asla terk etmiyorlar. Hayatlarında ne olursa olsun ezan okunduğu zaman hemen seccadeye koşuyorlar. Haram var, helal var, birisinin emri var. Bütün bunları anne baba üzerinde uygulamasıyla öğrenip hayatını ona göre tanzim edecek. Uğrunda yaşadığı bir dava, bir mefkure olacak ve gece gündüz onun peşinde koşacak iman davası. Gece gündüz iman davası peşinde koşan bir babanın arkasından seyreden o minik gözler o davayla dolup taşacak. Diyecek ki hayatta uğrunda yaşanması gereken büyük bir dava varmış diye o davanın ne olduğunu bilmeden daha büyüklüğünü keşfedecek. Anlayacak ve hayatına mefkure olarak, hedef olarak o davayı daha çocukluğunda seçecek. Demek bizim elimize verilmiş aslında nedir? Bir malzemedir. Al bunu işle, senin dünyan da bu, ahiretin de bu diye Cenab-ı Hak bize o evladı adeta bize dünyalık ve ahiretlik vermiş. Her şeyimiz, demek tarlamız o bizim. Ne ekersek onu biçeceğiz. Böyle bir tarlada ekilmesi gereken en kıymetli netice, en kıymetli çekirdek de iman çekirdeğidir. Biz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a nesiller yetiştirmek için yuvaları kurduk. Yuva kurulmasının dünyevi, nefsani, şehvani gayeler, hedefi, gayesi olamaz. Bu yuva nefsani arzular için kurulmuş olamaz. O yüzden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte buyurmuş, evleniniz, çoğalınız, kıyamet günü ben ümmetimin çokluğuyla iftihar edeceğim buyurmuş. Ne demek bu? Evlenin de çoğalın, kalabalık olun demiyor bakın. Kıyamet günü ben ümmetimin çokluğuyla iftihar edeceğim demek, bana ümmet yetiştirecek yuvalar kurun demek. Yoksa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet yetiştiremeyecek yuvalarda çoğalmanın hiçbir anlamı olmadığı gibi Allah katında da hiçbir kıymeti yok.
Demek yuva kurmanın asıl gayesinin Habibullah'a ümmet yetiştirmek olması gerektiğini tavsiye ediyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun dışında dünyevi, şehvani, nefsani gayelerle bir araya gelen yuvaların çok kısa bir zamanda o hedeflerin, o gayelerin zayi olmasıyla yıkılıp gittiğini gözlerimizle görüyoruz. Şu anda toplumun neredeyse en büyük problemlerinden bir tanesi bu değil mi? Çünkü bir şeyin sebebi neyse o sebep üzerine kurulan bir netice, o sebep ortadan kalkınca o da ortadan kalkar. Nefsani arzular için kurulan yuvalar üç gün sonra usandığı zaman yıkılıveriyor. Maddi kaygılar için kurulan yuvalar maddi olarak herhangi bir sarsıntı yaşadığında yerle bir oluyor. Dünyevi makamlar için, şöhretler için, şunun için, bunun için tesis edilen yuvalar o sebeplerin zayi olmasıyla onlar da yerle bir oluyor. Öyleyse yıkılmaz bir yuva kurmanın en kestirme, en büyük yolu, yöntemi yıkılmayan bir sebep için. Yani Allah için, yani dini mübin İslam'a, davayı Kur'an'a hizmet edecek bir nesil yetiştirmek için, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet yetiştirmek için bu niyetlerle, bu tertemiz niyetlerle kurulan bir yuvanın inşallah muhafızı Allah'tır, muhafızı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dır. Çünkü onlar için kurulan bir yuva bu. Eğer hakiki şefkat suistimal edilmeyerek biçare veledini hapsi ebedi olan cehennemden ve idam ebedi olan dalalet içinde ölmekten kurtarmaya o şefkat sırrı ile çalışsa, o veledin bütün ettiği hasenatın bir misli validesinin defteri amaline geçeceğinden, validesinin vefatından sonra her vakit hasenatları ile ruhuna nurlar yetiştirdiği gibi ahirette de değil davacı olmak, bütün ruhu canıyla şefaatçi olup ebedi hayatta ona mübarek bir evlat olur. Evet, insanın en birinci üstadı ve tesirli muallimi onun validesidir. Bu münasebetle ben kendi şahsımda kat'i ve daimi hissettiğim bu manayı beyan ediyorum. Ben bu seksen sene ömrümde seksen bin zatlardan ders aldığım halde kasem ediyorum, yemin ediyorum ki en esaslı ve sarsılmaz ve her vakit bana dersini tazeler gibi merhum validemden aldığım telkinat ve manevi derslerdir ki o dersler fıtratımda, adeta maddi vücudumda çekirdekler hükmünde yerleşmişler. Sair derslerimin o çekirdekler üzerine bina edildiğini aynen görüyorum. Demek bir yaşımdaki fıtratıma ve ruhuma merhum validemin ders ve telkinatını şimdi bu seksen yaşımdaki gördüğüm büyük hakikatler içinde birer çekirdek esasiye müşahede ediyorum. Yani demek aslında İşi düşünürken, tasarlarken başından sonunu düşünmek gerekiyor. Nasıl bir binayı temeller üzerine kurup sütunlar, kolonlar, kirişler, her şeyi hesaplıyoruz. Öyleyse hayat binamızı kurarken de ve hayatımızın en kıymetli neticesi olan, dünyamızı ve ahiretimizi birinci derecede etkileyecek olan evlatlarımızı yetiştirirken de en başta düşünmemiz gereken dünyevi ve uhrevi olarak benim ebedi hayatımı nasıl etkileyecek? Dünyevi ve uhrevi olarak bu evlatların bana dönüşü nasıl olacak? Bunun faturası nasıl çıkacak diye tamamını düşünmek ve hesaplamak gerekiyor ki daha dünyaya gelmeden onların hayatını, onların istikbalini düşünmek anne babanın vazifesi olduğu gibi onların hayatının mesuliyeti de onların anne babanın omuzlarına yüklenmiş. Öyleyse biz evlatlarımızın çobanlarıyız. Öyle diyor hadiste. Her çoban sürüsünden mesuldür diyor. Siz hanenizdeki evlat ve taallukatınızın çobanlarısınız. Her çoban sürüsünden mesuldür diye. Yani buradaki sürü manası şu: mesuliyetinin bize ait olduğunu ifade etmek için söylenmiş. Çünkü Cenab-ı Hak o daha şuursuz olarak, daha dünyaya geldiğinde neyin ne olduğunu bilmeyen o çocukların hayatlarını şekillendiren bizler olduğumuz için o hayatın neticelerini de bize soracak. O ağacın çekirdeklerini diken biz olduğumuz için meyvesini de bize takdim edecek. Eğer tuba ağacının çekirdeklerini diktiysek cennet meyvesi olarak dönecek. Eğer zakkum ağacının çekirdeklerini diktiysek o da cehennem meyvesi olarak tekrar bize gelecek. Bütün bunları düşünerek, bütün bunları tasarlayarak ve Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği anne baba olarak kahramanlık derecesinde olan şefkat duygusunu hakiki mecrasına sevk edip evlatlarımızın hem dünyevi hem de uhrevi ebedi hayatlarını kurtaracak surette programı, planı ve istikbali tesis etmemiz lazım. El Fatiha.